İyisiniz. Evet canlarım. Niyetlenene özel, dilekleri olana özel bir kahve ve tarot falı olacak arkadaşlar. Ağırlık olarak kahve olacaktır. Bakalım niyetlerinizin. Edin bakalım üçünü içinizden 3 defa geçirin. Evet. Şöyle. Bakalım. <clears throat> Evet canlarım, eğer abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı, paylaşmayı kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz. İhmal etmiyoruz arkadaşlar. Ve şöyle Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Ve onun ayrıca arkadaşlar TikTok hesabımda Asi Tarot olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bakalım bizi neler bekliyormuş. Kahve falımızda neler olacakmış. Hadi gelin beraber niyetlenip beraber bir açılım yapalım arkadaşlar. Hisleriniz ne diyor bakalım. Sizi neler bekliyormuş, neler yaşayacak mısınız arkadaşlar? <clears throat> Evet, herkese can gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Bu aralar biliyorum çok fazla video çekemiyorum. Biraz yoğunluk var ve şöyle koşturmaca var. Ondan dolayı videolara ara verdim. Bakalım bugünden sonra inşallah tez vakitte daha çok video yayınlamaya çalışırım. Çabalarım diyelim. Soru cevap yapmayı da düşünüyorum. İnşallah soru cevaba çok ağırlık olursa, çok şöyle istek olursa düşünüyorum. En az 100 kişinin katılmasını istiyorum. Katılım olmasa da onu bitirebilirim, kapatabilirim. Tarzında bir düşüncem var. Evet ve şöyle arkadaşlar, aklınızdaki kişi, yüreğinizdeki kişinin şu an geri adım atmak istemediğini, çünkü üçüncü kişilerin enerjisi altında kaldığını söyledi ama çok yoğun aranızda bir iletişim olduğunu da ekleyebilirim. Allah Allah, çok enteresan. Şöyle <clears throat> üçüncü kişiler şöyle yani etrafa ağırlık veren kişiler olarak görünüyor. Etrafta çok şöyle hani kendi düşüncesinden çok, kendi mantığıyla hareket etmesinden çok sanki kendi beyni yokmuş gibi başkalarının söylediği laflara göre hareket eden bir düşünce tarzı olarak görüyorum. Ve şöyle arkadaşlar, sanki sizden iletişim istiyor. Sizin adım atmanızı istiyor arkadaşlar. Kendilerinin ikilemde olduğunu ve sizin <clears throat> şöyle hani hatalı olduğunuzu düşündüğünü de söyleyebilirim. Yani büyük ihtimalle sizden hamleyi bekleyecek ama tabii ki siz burada hamle atacak gibi görünmüyorsunuz. Siz de karşıdan bekliyorsunuz. Bakalım kahve falınızda aklınızdaki kişiyle yüreğinizdeki kişiden nasıl mesaj gelecek, nasıl, ne düşünüyor, ne var ne yok. Ve şöyle arkadaşlar hayatındaki bütün sıkıntıları atlatmaya çalışıyor. Aslında bir nevi de şöyle derler ya, askıda kalmış, asılı kalmış hayalleri, gerçekleri. Yani bir tık yaşamla ölüm arasında gelgitleri olan bir yaşam felsefesi arasında arkadaşlar. Yani şu an şöyle bir isyankar enerjisi üzerinde yoğunlaştığını ekleyebilirim. <clears throat> Çünkü hayatında sürekli bir başkaları için yaşamış, sürekli bir başkalarını mutlu etme çabasına girmiş, sürekli bir başkaları için var olmuş. Kendi tercihleri hep ikinci aşamada kalmış arkadaşlar. Kendi tercihleriniz hep başkalarının tercihleri arasında arkasına kalmış ve sizi sıkıntıya boğan bu. Yani bir kendi dünyanıza dönüp bakmışsınız ki ne olmuş? Hep başkaları için yaşamışsınız. Hep bir başkalarını memnun etme, hep bir başkaları için var olma. Hayırlısı ve dediğim gibi şöyle bir şeylerden vazgeçme duygusu eğiliminin içerisindesiniz. Hayatınızı ikiye bölmüşsünüz arkadaşlar. Varla yok arasında ve bir güzel bir karar verilmiş burada. Tamamıyla kendi dünyanıza yeniden bir sayfa açmayı düşünüyorsunuz ama tabii ki sıkıntılarınız, geçmişleriniz sizi bırakmıyor ve bırakmadığı için yeni bir başlangıç yapamıyorsunuz. Bakın aslında bir nevi de kendinize çok güvendiğinizi söyleyebilirim. Evet. Hani bazen 24 saatin 20 saati kendinize çok güzel bir güvenle başlıyorsunuz. Güven konusunda, ego konusunda her şey yoluna giderken sanki birinin bir sözüyle alt üst oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da şöyle birinin birine göre hareket ediyorsunuz. Bir mesajına göre, bir hareketine göre, bir düşüncesine göre arkadaşlar bütün hayatınızı ona göre çeviriyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Dış etkenler sizi gerçekten yormaya devam etmiş ve yorucu ve gözyaşınız var. Ama üçüncü kişiler yüzünden hep olmuş bu. Olmaya da devam eder mi? Bu sizin elinizde. Asla bunu unutmayın. Evet, şöyle biriyle bir görüşmeniz <clears throat> var. Yakın bir zaman diliminde iki vakite kadar olacak arkadaşlar. Bu kişi şöyle J harfi var, Z harfi var arkadaşlar. V harfi var ve İ harfi var. Bu harflerle ilgili biriyle bir görüşmeniz olacak. Uzun saçlı biri arkadaşlar. Bu kişi bayan da olabilir, erkek de olabilir, hiç fark etmez sizin. Ama bu insana böyle beyaz tenli arkadaşlar. Boy olarak söyleyemeyeceğim. Bu insana size bir haber gelecek ve bu haber sonucunda bu insanla bir görüşmeniz söz konusu olacak. Detayları da güzel olacak arkadaşlar. Çünkü bir aydınlık, bir ferahlama, bir şöyle bir rahatlama gelecek size. Hayırlısı inşallah tez vakitte olsun diyelim. <clears throat> Birinden bir duyum alacaksınız arkadaşlar ama uzaktan olan birinden. Yani biri hakkında bir şey öğreneceksiniz. Sizin daha önce başvurduğunuz işle alakalı olabilir bu. Hani bir şey olmasını istemişsiniz ya da işe girmek istemişsiniz. Bir şeylerin arkası gelsin istemişsiniz arkadaşlar. İş hayatınızı etkileyen, belki de şu an memnun olamadığınız ve iş değişikliğiyle ilgili bir şeye başvurmuşsunuz, onunla ilgili bir haber gelecek arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceksiniz. Onu söyleyebilirim çünkü bir yer değişikliği var ama şu an onu bir bekliyorsunuz. Vakit gelmemiş. Yeni bir başlangıç yapılacak ama şu an değil. Bir süreç daha var. Hani bekleyeceğiniz bir süreciniz olduğunu görüyorum.
<clears throat> Bir de bir tartışma yaşamışsınız ve ayrılık yaşanmış. Tamamıyla değil, soğukluk var arkadaşlar. Sırtını dönmüş size ve gerçi şöyle büyük şeylerden kaynaklanmış bu tabii ki. Bu defa büyük kavgalarınız, sıkıntılarınız ve araya gerçekten kocaman kocaman soğukluk girmiş ama bakın bu insan sizi düşünüyor. Aklındasınız, yüreğindesiniz ama uzun bir sürede bu insanla bir iletişimsizlik olacak arkadaşlar. Uzun bir sürede bu insandan ayrı kalacaksınız. Öyle görülüyor çünkü <clears throat> gerçekten büyük soğukluk var, büyük kırgınlık var. Size büyük büyük kızgınlığınız da var bu insana karşı arkadaşlar. Şöyle hayatınıza yön belirlemeye çalışıyorsunuz bakın. Yani burada aslında en büyük sizin düşmanlarınız derler ya, aile. Hani siz bir şeyi, bir adım atmak istiyorsunuz ama hayallerinizi paramparça eden, kalbinizi kıran, şöyle inancınızı yitiren bir şöyle arkadaşlar bir erkek var, bir erkek figürü var. Her şeyde hesap soran, hani bunu yapabilirsin, yapamasın, aklından geçen her şeye sürekli bir hesap verme zorunda olduğunuz bir kişi var arkadaşlar. Bu sizi gerçekten zorluyor. Hani biraz da zorlamaya devam edecek. Dediğim gibi sizin cesaretinizi toplamanız gereken bir yerde tamamıyla daha çok kırıyor arkadaşlar. Bakın bir şeyi çok zorlamışsınız olsun diye. Tam aslında olacağı zaman da vazgeçmesini. Çünkü gerçekten sizi çok yormuş. Yani aşk anlamında da olabilir, iş anlamında da olabilir. Bir şey yürütmeye çalışmasını, çabalamışsınız ama olmamış. Tam olacağı zaman da siz vazgeçmişsiniz. Yani çünkü soğutulmuşsunuz. Çünkü yani bıktırılmışsınız. Artık sizin için bir hevesiniz kalmamış. Ya hevesinizi kırmışlar arkadaşlar bu konu hakkında. Çünkü sürekli hayal kırıklığı, sürekli bir şeyin <clears throat> olumsuzluğu sizi tamamıyla mahvetmiş arkadaşlar. Hayatında birisi olmayan, bakın iki tane kısmeti var ve iki kısmetin arasında kalacak. Biriyle gönlüyle, yani kalbiyle gidip gelecek, birinde bir mantık yaşayacak, mantık çatışması yaşayacak. Yani birine mantıka baktığı zaman olumlu olacak, birine gönülle baktığı zaman mantıklı olacak ve ikisinin arasına gidip gelecek ve bu uzun bir süre olacak arkadaşlar. Ama bu kişi iki kişiyle de görüşmeye devam edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Birini teklif mi ettiniz? Birinden size teklif mi geldi? Onu bir iyice kontrol edin arkadaşlar. Sizin dünyanıza gidip geldiğini unutmayın. Hani davranışlarına göre bunun kararını verebilirsiniz.
Bakın bir topluluğa gireceksiniz arkadaşlar. Bu toplulukta yabancı değilsiniz. Yeni bir topluluk değil arkadaşlar. Çünkü tanıdığınız insanlar olacak. Burada büyük bir dedikodu olacak. Ama sizi çok etkileyecek bir durum söz konusu olmayacak. Aslında sizi etkileyecek yönü güzel bir yön olacak. Burada bir şeyin kararını ve hırsına gireceksin arkadaşlar. Ve bir şükür. Hani bir şey için de şükür edeceksiniz. Ben daha iyiyim. Bir kıyaslama yapacaksınız kendi dünyanızda arkadaşlar. Hani kıyaslama yaptığınız zaman bir şeylere şükredeceksiniz. Ya ben daha iyiymişim. Yani benden beterleri varmış. Hani beterin beteri varmış gibi bir düşünce tarzı olacak arkadaşlarım. Bakın <clears throat> şöyle niyeti ve düşüncesi, hareketleri çelişkili olan bir karakter var hayatınızda. Yani şöyle sizi sevdiğini de hani bazen çok seviyor ama bir ertesi gün bir bakıyorsunuz ne nefreti belli ne sevgisi belli. Bu arkadaş olarak görünüyor arkadaşlar hayatınızda. Bu insanla bir sıkıntı yaşayacaksınız. Kırmak da istemiyorsunuz ama kırmış sizi ve siz bu insanla kesinlikle ve kesinlikle oturup konuşacaksınız. Çünkü size söylediği, isteyerek ya da istemeyerek söylediği bir söz size dokunacak arkadaşlar. Ve bu insanla şöyle küçük bir tartışma da olsa ama büyük bir soğukluk doğacak ve hani bir ayrılık yaşayacaksınız bu insanla, aranıza mesafe koyacaksınız. O şekilde size söyleyebilirim. Ve bu mesafe uzun bir sürede sürecek. Bakın hayatınızda bir kişi size yalan söylemiş. Kendi dünyasındaki gerçeklerle size yansıttığı şeyler çok farklı. Unutmayın arkadaşlar, maddi manevi olarak hep sizden destek isteyen, bekleyen birisi var. Ama size yansıttığı, kendi hayatıyla alakalı olmayan bir sürü şey var ve size büyük yalanları olmuş. Sizden çok uzakta değil ama sürekli kendini çok uzak tutmaya çalışıyor, çabalıyor ama istediği işinize, hani işine yaradığınız zaman sizin hayatınıza tamamıyla giren bir karakter olarak görünüyor. Yollarınız var arkadaşlar. Çok güzel bir yolunuz var ama burada yalnız değilsiniz. Sanki sizin şöyle yük olarak demeyeyim de sorumluluğunu aldığınız bir insan. Artık siz onu ne kadar sevgiyle bağlıysanız, ne kadar seviyorsanız bilmiyorum ama <clears throat> şöyle hayatınızda olan bakmanız gereken bir kişi var. Gönül bağı da olabilir bu. Maddi bağımlılık da olabilir arkadaşlar. Bu insan nereye giderseniz gidin hep hayatınızda olacak arkadaşlar. Bu insanla bir yolculuğunuz var çünkü. Şöyle arkadaşlar hamile olan biri var. Hamilelik görünüyor. Onunla ilgili bir haber alacaksınız. Güzel. Beklediğiniz bir sonuç var ve o sonuç gelecek elinize arkadaşlar. Böyle canlarım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ettiğim. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Başka videoda buluşmak temennisiyle arkadaşlar. Soru cevap isteyenler varsa yazabilir arkadaşlar. Çok yoğun istek olursa soru cevap yapmayı düşünüyorum ileriki zamanlarda. Ama dediğim gibi çok istek olursa. Evet, herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkes, gelen herkese Dilek, Öznur. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. <clears throat>